Ekosistemde yer alan canlı türlerinden hangi ikisi arasındaki enerji alışverişi daha fazladır? Çayırlar, yani uzun boylu ot toplulukları, bunu tüketen otçul hayvanlar arasında bu enerji alışverişi daha fazla olmaktadır. Hepçiller, otçullar ki hepçiller özellikle et ve otla beslenir ancak yukarıdaki verdiğimiz örnek gibi çok fazla enerji alışverişi olmamaktadır. Yani en fazla enerji alışverişi o otçul hayvanların, örneğin bir ineğin oradaki otları tüketmesi sonucu enerjinin ona geçmesi şeklinde düşünüyoruz. Ama bunun dışında baktığımızda özellikle etçil hayvanlar çayırlar diyor ki etçil hayvanlar çayırla beslenmiyor, onu zaten eleyebiliriz. Otçul hayvanlar etçil hayvanlar denmiş ki otçul hayvanları etçil hayvanlar tüketiyor ki enerjinin yüzde onu aktarılıyordu. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıda verilen haritada okyanus ekosisteminde balıkçılık faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı yerler renklendirilerek gösterilmiştir. Bu ekosistemde belirtilen faaliyetin yoğun yapılmasını sağlayan temel etken aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak belirtilmiştir? Bu alanlarda özellikle okyanus akıntılarının karşılaşma alanları, sıcak ve soğuk su akıntıları karşılaşıyor. Örneğin Japonya açıklarında Oyashio, Kuroshio. Bunun dışında Avrupa'nın batı kısımlarında özellikle Gulf Stream, Labrador gibi akıntıların karşılaşması sonucu plankton zenginliği artıyor. Planktonlar yine oksijen de ürettiği için bu alanlarda hem de planktonlarla beslenen balıkların fazla olması, oksijenin fazla olmasıyla açıklanabiliyor. O yüzden temel etkeni okyanus akıntılarının karşılaşma ve plankton zenginliği özelliği göstermeleri yönünde bu alanları değerlendiriyoruz. Yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekosistemler içerisinde cansız, fiziksel ve kimyasal etmenler de vardır. Aşağıdakilerden hangisi ekosistemi oluşturan bu tür unsurlardan organik kimyasal etmen olanlar arasında yer almaz? Yağ, karbonhidrat, protein, vitamin. Bunlar organik kimyasal etmenler arasında yer almakta. Oksijen ise inorganik kimyasal etkenler arasında sayılmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdakilerden hangileri ekosistemin cansız unsurlarından olan kimyasal etmenler arasında yer almaz? Burada karbonhidratlar ki oksijen kimyasal unsurlar arasında yer alırken sıcaklık, yağış, ısı, rüzgar, nem bunlar baktığımızda fiziksel etmenler arasındadır. O yüzden iki ve üçü biz kimyasal etmenler arasında almadık. C şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ekosistemler arasında dengeyi bozan en önemli unsur insandır. Özellikle birçok ekosistemin bozulması, sekteye uğraması, canlı türlerinin ortadan kaldırılması ve oradaki döngülere de zarar vermesi yönünde insan önemli bir etmendir. Enerji piramidinin en alt basamağında üreticiler yer almakta ve en çok enerji kullananlar arasında bunları görmekteyiz. Doğal ortamdaki değişimler bazı türleri ortadan kaldırmakta, bazıları da adaptasyon süreci yaşayarak o alanlara uyum sağlamaktadır. Açık havzalı akarsularda canlı çeşitliliği daha fazla olmaktadır. Çünkü açık havza ise tatlı su özelliği gösterir. Ve tatlı sularda canlı çeşitliliği daha fazla olmakta, kapalı havzalarda daha az olmaktadır. Su döngüsünde buharlaşmanın etkisi vardır. Buharlaşma, terleme, yoğunlaşma gibi birçok özelliği, yağış gibi birçok özelliği burada alıyoruz. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Kapalı havzalar sularını denize ulaştırmaz, bir devinim olmaz ve o alandaki su acı karakterli olur. Açık havzalarda ise sularını denize ya da okyanusa ulaştırır ve buradaki e, olan suların e, daha tatlı ve o alanda canlı çeşitliliğinin daha fazla olduğunu söyledik. Ekosistemlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ekosistemde temel enerji kaynağı güneştir ve bu döngülerin ekosistemlerin devam etmesinde önemli bir kaynaktır. Ekosistemde üreticiler yeşil bitkileri oluşturmaktadır. Ekosistemlerde enerjinin taşındığı organizmalar dizisine besin zinciri adı verilir. Ekosistemler kara ve su şeklinde sınıflandırılabilir. Kara ekosistemleri daha çok iklime bağlıydı. Bir ekosistemde meydana gelen değişimler diğer ekosistemleri etkilemez denmiş ki etkiler. Çünkü bir ekosistemde meydana gelebilecek bir değişiklik diğer ekosistemlerin de özellikle besin zinciri gibi durumlarda etkilenmesine sebep olmakta. Bu örneklerden birisi. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdaki tabloda ekosistemin cansız öğeleri fiziksel ve kimyasal olarak eşleştirilmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Karbonhidratlar kimyasal etmenler öğeler arasında bulunmaktadır. Yağ kimyasal olarak değerlendirilebilir. Işık ise fiziksel ki rüzgar, ışık, yağış bunları biz fiziksel kısımda almalıyız. O zaman bu yanlış eşleştirilmiş. Protein yine karbonhidratlar, yağlar onlar kimyasal etmenler öğeler arasında yer almakta. Bu da yanlış eşleştirilmiş. O yüzden üç ve dört yani doğru cevabımızı E şıkkı olarak değerlendirebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi ekosistemlerin bozulmasına sebep olmaz? Plansız sanayileşme ile birlikte baktığımızda hava kirliliği daha hızlı bir şekilde artmakta. Bunun yanında doğal alanların özellikle sanayi tesisleriyle dolması o alanlarda doğal dengeyi, ekosistemi bozmaktadır. Doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı, yine hızlı tüketimi orada ekosisteme zarar veren özellikler arasındadır. Aşırı nüfus artışı tüketimi arttırdığı için yine oradaki doğal kaynakların tüketimi, yine bazı alanların tahribiyle birlikte ekosistemlerin bozulması gerçekleşir. Milli park alanlarının oluşturulması. Milli parklar koruma altına alınmış alanlardır. Gerek doğal gerekse kültürel olarak dikkate alınabilir. Ki bu alanların koruma altına alınması sonucu ekosistemlerin korunmasına yönelik bir özellik söz konusu olmaktadır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Bu bozulmasına sebep olan bir faktör değil. İklim değişikliği sonucu yine bazı bitki türleri, hayvan türleri ortadan kalkmakta. Yine baktığımızda bazı alanlar su altında kalacağı söylenmekte ve buradaki karasal e, biyomların ya da oradaki canlıların zarar görme durumu yine ekosistemin bozulmasına sebep olabilir. Bu sadece örneklerden birisi. Bu sorumuzda milli park koruma altına alınan alanlar olduğu için doğru cevap olarak dikkate aldık. Ekosistemdeki bozulmalar aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? Su kaynaklarının azalması ve kurumasına sebep olmaktadır ki ekosistemdeki işleyişin bozulması o alanda birçok olumsuzluğu beraberinde getirir. Su kaynaklarının azalması ve kuruması da bunlardan birisidir. Gıda sıkıntısı çekilmesine sebep olur. Çünkü bu ekosistemdeki bozulmalar üretim azalması, bazı bitkilerin ortamdan kalkması ya da yok olması gibi noktalarla karşımıza çıkar. Bitki içerisindeki suyun terleme ile dışarı çıkmasına demiş ki bu bozulma değil, bu ekosistemde su döngüsünün parçalarından birisidir. Biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olmakta, erozyonla toprak kaybına, verimin düşmesine sebep olmaktadır. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri ekosistemin temel özellikleri arasında gösterilemez? Bir numaralı öncülümüzde çok küçük ya da çok geniş alanlarda olabilmeleri ki ekosistemler büyüklük ve küçüklüğe göre değişiklik gösterebilir. Mesela bahçemizde olan bir ekosistemle ki Amazon ormanlarında olan ekosistemin büyüklüğü aynı değildir. Canlı, cansız unsurlardan meydana gelebilmektedir. Yalnızca karalar üzerinde değildir. Denizler, okyanuslar, onun dışında göller, yani su kütleleri, onun dışında baktığımızda havada e, özellikle dikkate aldığımız bazı özellikle işte su olsun, azot olsun, bunlar olabiliyor. Döngülere katkısı olabiliyor. Kendisini yenileyebilmekte. Tabi bu da insanlar tarafından bir sekteye uğratılmadığında doğal işleyişi oluşturmaktadır. O yüzden burada yalnız üçü gösteremedik. A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Dünya yüzeyinin yüzde altısı çölleşmiş, yüzde yirmi dokuzu çölleşmektedir. Bu olayın gerçekleşmesi sonucunda durumlarından hangileri yaşanmaz? Kurakçıl bitkilerin alanı genişler. Ki çölleşmeyle birlikte tabii ki o alanlar, çöl alanları kurak, yarı kurak alanları oluşturmakta ve kurakçıl bitkilerin alanında bir genişleme görülmektedir. Fotosentez olayı hızlanmaz. Çünkü çölleşme sonucu bitki örtüleri azalmakta, tahrip olmakta ve fotosentez olayı yavaşlamaktadır. Flora ve fauna yani bitki ve hayvan özellikleri ya da hayvan canlılar kısmındaki tabii ikisi de bunların özellikleri değişebilmekte. Ona göre değişmekte, adaptasyon süreci olmaktadır. Su döngüsü hızlanmaz, yavaşlar. Çünkü su kaybı o alanlarda kurak olduğu için suyu çok fazla göremiyoruz. O yüzden iki ve dört kısmı yanlış verilmiş. Yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekosistem ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Etçiller birincil tüketicilerdir. Ki burada ikincil tüketici olması gerekiyor. Bu yanlış bir bilgi. Birincil tüketiciler dediğimiz otçulları oluşturuyor. Fotosentez sadece geceleri gerçekleşir denmiş. Yanlış, gündüzleri gerçekleşmekte. Çünkü güneş ışınları burada önemli bir faktör. Ekolojik dengede ayrıştırıcıların fazla önemi yoktur denmiş ki birçok döngüde ayrıştırıcılar bizim için önemlidir. Enerji akışı tek yönlü olmaktadır. Canlılar arası geçiş olarak dikkate alınır. Bitkiler ayrıştırıcı görevi yapar demiş. Yanlış, bakteri gibi canlıları burada alıyoruz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu.